Kelepçe Trabzon bileziği yüzüğüyle birlikte görenleri kendisine hayran bırakacak bu set sadece doksan dokuz liraya sizlerin oluyor. Yıllardır hayalini kurduğunuz, iç geçirdiğiniz ve her defasında kendi üzerinizde hayal ettiğiniz Trabzon sete bu defa bu ekranlardan sahip olacaksınız. Kolyesi başlı başına komple bir sete bedel. Ondaki gösteriş, ağırlık, zerafet, hava hiçbir şeyde yok.
Turrata altın kaplama Trabzon takı seti. Üzerinde Osmanlı tuğrasının yer aldığı değerli taşlardan oluşan rodyum kaplamasıyla çok gösterişli kolyesi, küpeleri, yüzüğü ve hanımların gözdesi Trabzon bileziği ile tam bir set. Hemen arayın, Trabzon takı setine doksan dokuz liraya sahip olun.
Gelin isterseniz setimizi daha yakından tanıyalım. Tek tek parçaları inceleyelim. Az önce de belirttiğim gibi setimiz kolyesi, küpesi, bileziği ve yüzüğüyle birlikte gerçekten harikulade bir set. Biz hanımların her zaman kuyumcu vitrinlerinde bakıp iç geçirdiğimiz ama hiçbir zaman sahip olamadığımız bu set bu sefer doksan dokuz liraya sizlere geliyor dedik ve üstelik yirmi iki ayar altın kaplamadan oluşmakta. Kolyemiz sizlerin de gördüğü üzere aslında biraz da iki bin on dört yılının modasına uyarak tasarımcılarımız tarafından tasarlandı ve daha modernize edildi. Görmüş olduğunuz gibi zarif çizgisiyle birlikte adeta boynunuza anında oturacak ve görmüş olduğunuz şu iki taş giymiş olduğunuz kıyafeti daha da renklendirecek, daha da hava katacak. Görmüş olduğunuz gibi değerli taşlarla süslü Trabzon setimizin kolyesinin hemen ortasında da rodyum kaplama uygulanmış. Şimdi sizlerin de gördüğü üzere burada tamamen bütün parçalar yirmi iki ayar altın kaplama dedik. Ee, aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi küpeler de gerçekten çok zarif ve şık. Küpede de aynı şekilde yirmi iki ayar altın kullanıldı, altın kaplama kullanıldı, değerli taşlarla süslendi. Rodyum kaplama uygulaması yine küpelerde de mevcut. Bu takıyı, bu seti dilerseniz komple bir set halinde kullanabilirsiniz ya da tek tek parçalarını kullanabilirsiniz. Sizler sadece alın. Eğer evde kalabalık bayan yaşayan bir aileyseniz, örneğin anneniz, evde iki tane ablanız varsa gün içerisinde takı setini bölüşerek çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ee, hiçbir zaman modası geçmeyecek olan ve özellikle sadece Trabzonlu hanımlara özgü değil, Türkiye'nin her neresinde olursa olsun hangi bayan Trabzon kelepçe bileziğine hayır diyebilir diye düşünüyorum. Ve Osmanlı motifi yerleştirildi ve rodyum kaplama uygulandı. En güzel kısmı ise sizler sahip olun diye ya da sevdiklerinize hediye edebilin diye sadece doksan dokuz liraya sizlere gönderiliyor.
Turrata altın kaplama Trabzon takı seti. Üzerinde Osmanlı tuğrasının yer aldığı değerli taşlardan oluşan rodyum kaplamasıyla çok gösterişli kolyesi, küpeleri, yüzüğü ve hanımların gözdesi Trabzon bileziği ile tam bir set. Hemen arayın, Trabzon takı setine doksan dokuz liraya sahip olun.
Evet, yirmi iki ayar altın kaplama bu set sizlere sadece doksan dokuz liradan gelecek dedik. Bir türlü alamadınız, evlerinize geri geldiniz. Ama şimdi fırsat ayağınıza geldi diyoruz, evinize geldi diyoruz. Elini çabuk tutan herkes bu sete doksan dokuz liradan sahip olacak. Üstelik sadece bir kolyeye değil, bir küpeye değil, bir bileziğe değil, bir yüzüğe değil. Tamamen hepsine, yani kolyesi, küpesi, bileziği ve yüzüğüyle birlikte toplamda dört parçalık bir sete sahip olacaklar. Üzeri değerli taşlarla kaplı, e, rodyum kaplama uygulanmış tüm bu set sadece doksan dokuz liraya yirmi iki ayar altın kaplama set sizlerin olacak. Üstelik ne dedik, taşları düşmeyecek, yıllarca kullanacaksınız ve kararma yapmayacak. İşte ispatı, hemen parmağımdaki yüzüğü çıkartıyorum. Sizlerin de görmüş olduğu üzere üzeri tamamen değerli taşlarla kaplı ve hemen buraya masaya atıyorum. Bakalım, bunu hanımlar çok iyi bilirler. Bir tane yüzüğümüzü alırken yere düşürürüz ve üzerindeki taşlar tamamen düşer. Ya en sevdiğimiz takıyı atmak zorunda kalırız ya da e, onu tamir ettirmek için günlerce uğraşmak durumunda kalırız. Ama bakın şimdi buraya atıyorum masanın üzerine. Sizlerin de görmüş olduğu üzere taşlar aynı şekilde duruyor. Bir kez daha deneyelim isterseniz. Evet, taşlar hala aynı sayıda üzerinde duruyor. Sizler de bu harika takı setine sahip olabilirsiniz. Hanımlar, isterseniz kendinize hediye edebilirsiniz bunu. Ya da anneniz için, kızınız için, kız kardeşiniz için ya da yakında doğum günü yaklaşan arkadaşınız için. Özellikle ben arkadaşıma ne alayım diye düşünüyorsanız, hatta düğününe gideceğiniz arkadaşınıza bile hediye edebilirsiniz. Artık yaz aylarına geldik. Yavaş yavaş düğün mevsimleri açılıyor, nişan mevsimleri açılıyor. Kızınızın mezuniyet töreninde bile ona gerçekten çok şık bir hediye etmek istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranlarınızdaki numaralardan bizleri arıyorsunuz. yirmi iki ayar altın kaplama dört parçalık set sizlerin oluyor ve sizler bunu iyi günlerinizde kullanıyorsunuz.
Turrata altın kaplama Trabzon takı seti. Üzerinde Osmanlı tuğrasının yer aldığı değerli taşlardan oluşan rodyum kaplamasıyla çok gösterişli kolyesi, küpeleri, yüzüğü ve hanımların gözdesi Trabzon bileziği ile tam bir set. Hemen arayın, Trabzon takı setine doksan dokuz liraya sahip olun.
Sevgili bayanlar, anneme ne hediye alayım diye düşünüyorsanız, e, hayatımızdaki en değerli varlığımız olan annemize gerçekten unutulmayacak, kalıcı, daima yıllarca bizi hatırlasın istiyorsanız ona gerçekten bu takı setini gönül rahatlığıyla e, armağan edebilirsiniz. E, şunu çok iyi biliyoruz ki biz hanımlar daha bir kutuyu açarken bile, bir hediyeyi açarken bile inanılmaz heyecanlanıyoruz. Bu görmüş olduğunuz şık kutunun içerisinde size güvenli bir şekilde gelecektir takılarımız. Sizler Sevdiğiniz kişiye bunu armağan ettiği zaman bu takı setinin daha kutusunu açtığı andan itibaren onun yaşayacağı mutluluğu, sevinci, hatta duygusallığı çok iyi biliyoruz ki e, onların o, o anda gözlerinden bizler de bunu çok iyi anlayacağız. Diyoruz ki şimdi şu anda bizleri arayan herkes yirmi iki ayar altın kaplama, yüzde yüz Türk malı ve özel taşlarla, değerli taşlarla süslenmiş ve rodyum kaplama uygulaması bulunan tüm bu set sadece doksan dokuz liraya sizlerin olacak. Kuyumcularda binlerce liraya satılan bu sete sizler bu ekranlardan şu anda sadece doksan dokuz lira vererek sahip olabilirsiniz. İsterseniz kendiniz için ya da kız arkadaşınız için, anneniz için. Ama mutlaka bunu hediye edeceğiniz hayatınızda çok özel bir bayan bizler var diye düşünüyoruz. Turata takıları, Trabzon takı seti bu kez siz değerli hanımlar için geliyor.
Evet sevgili seyirciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben e, sözü Kars eski Milletvekili Selami Yiğit'e vermek istiyorum. E, bin dokuz yüz yirmi iki yirmi üç sonrası, o Atatürk döneminden sonraki e, dönemi biraz anlatır mısınız? Yani ondan sonra sanki bir e, Türkiye'de bir dönüşüm oldu Atatürk'ten sonra. O, o, biraz o konulara sizden e, şey almak istiyor, yorum almak istiyorum.
Şimdi e, Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren Cumhurbaşkanı olmakla olmak, olduktan sonra biraz işte köşke çekilip e, ve İsmet İnönü'nün başbakanlığındaki kabineye Türkiye'nin işlerini ve Türkiye'nin gelişimini e, ve emanet etmiş.
Emanet edilmiş.
Kendisi de biraz işte devrimlerle meşgul olmuş ve belli bir süreçten sonra da bu süreç aşağı yukarı e, bin dokuz yüz otuz bire kadar devam etmiş. bin dokuz yüz otuz birde Ekim ayında Mustafa Kemal bundan önce de bir yurt gezisine çıkıyor ve Türkiye'nin aslında çok da iyi durumda olmadığını, e, halkın çok yoksul olduğunu, çok büyük sıkıntılar içerisinde olduğunu gözlemliyor ve Ekim bin dokuz yüz otuz birdeki Bakanlar Kurulu'na başkanlık ediyor. Ve e, Türkiye'nin ihtiyacı olan, Türk insanın ihtiyacı olan temel ihtiyaç maddelerinin e, yeterince üretilmediğini e, görüyor ve tarımsal ve sanayi kitlerinin kurulması gerektiğini düşünüyor ve tamamen e, Anadolu'nun bütün satına yayılacak İşte şeker fabrikaları, işte e, demir çelik, e, temel ihtiyaçları karşılayacak e, sanayi ve tarımsal kitlerin kurulmasına teorik olarak, e, anlayış olarak karar veriyor ve bununla ilgili de bir bütçe çıkarıyor. beş yüz bin milyon T L. E, bu Ekim bin dokuz yüz otuz birde Bakanlar Kurulu'nu topluyor ve gündeme getiriyor bu konuyu. E, ve Maliye Bakanı'na e, dönüyor, diyor ki Sayın Bakan bana beş yüz bin T L lazım. E, Sayın Bakan da diyor ki paşam diyor ancak beş bin T L verebiliriz size diyor. Ve Mustafa Kemal bu toplantı burada bitmiştir diyor ve terk ediyor.
İlginç bir şey anlatıyor.
Evet.
Evet.
Sonra e, Celal Bayar e, o zamana kadar İmar ve İskan Bakanlığı yapıyor bin dokuz yüz yirmilerin sonunda ve e, İş Bankası'nın kurulma süreci başlıyor. Çünkü Celal Bayar eski bir bankacı, bir Alman bankasının da çalışan ve bankacılığı kavramış e, bir insan aynı zamanda. Ee, ve Mustafa Kemal bin dokuz yüz otuz ikide Celal Bayar e, İktisat Vekili oluyor. Ve e, bu tarımsal ve sanayi kitlerinin kuruluşu, işte o arada şeker fabrikaları açılmaya başlanıyor. Fakat sermaye yok. Bir süre sonra İş Bankası e, bu e, finans sorunlarını çözmeye başlıyor. İş Bankası Atatürk'ün ve Bayar'ın e, öncülüğünde kuruluyor. Ve daha sonra hatta bin dokuz yüz otuz ikide e, Celal Bayar İktisat Vekili olduktan sonra, ki İnönü'ye rağmen e, aslında kabineye girmiştir. Mustafa Kemal'in kendi irade isteğiyle girmiştir. Hatta e, İngiltere'de, Fransa'daki bazı e, ulus, çok uluslu şirketlerle de özellikle Fransa'da Celal Bayar ikili anlaşmalar yaparak bu e, kurulması gereken e, tarımsal ve sanayi kitlerinin, kamu iktisadi teşekküllerinin kuruluşunda finansman desteği de sağlanmıştır. Aslında o yıllarda bir yabancı sermaye desteğinin olduğunu da görüyoruz. Bu e, bir süre bu bin dokuz yüz otuz yediye kadar devam etmiştir. bin dokuz yüz otuz yedide Mustafa Kemal Celal Bayar'ı başbakan olarak atamıştır. Bir kabine e, değişikliğine de gidilmiştir. Ve bin dokuz yüz otuz yediden itibaren de e, işte Celal Bayar'la çalışmaya başlamıştır.
İnönü ile arası açıldı dönem, değil mi?
Yani tabii o orada yani çeşitli şeyler var. Yani tarihin biraz e, hakikaten çok aydınlığa kavuşmamış. Yani nasıl bir ara açıklığıydı bu ama çok işte bilemiyorum.
Belki vasiyet açıklanınca daha fazla açık aydınlığa kavuştu.
Çok eski bir arkadaşlık var. Tabii İnönü'nün geçmişini anlatmaya kalkarsak burada tabii dakikalar yetmez. Büyük e, emekleri ve büyük e, hizmetleri var. Özellikle Lozan sürecinde. Fakat e, aktif reel siyaset başka, Kurtuluş Savaşı süreci başka. Onları da birbirinden ayrı değerlendirmek lazım. E, ve sonra Mustafa Kemal'in tabii hastalanması, önemli ölçüde e, hastalığıyla uğraşması, bin dokuz yüz otuz sekizde de e, hayattan ayrılmasıyla birlikte İnönü'nün e, Cumhurbaşkanı olarak e, siyasi hayata devam etmesi. Tabii burada açmamız gereken parantez, acaba Mustafa Kemal'in arzuladığı, kendinden sonra Türkiye'nin yönetiminde e, Celal Bayar'ı mı acaba daha çok arzuluyordu, İnönü'yü mü arzuluyordu? Bunu doğrusu bilemiyoruz ama
Ama Atatürk'ün politikası ile İnönü'nün politikası aynı değildi. Yani tamamen ters bir politika.
yani farklıydı tabii.
Çünkü bu
Yani bu Mustafa Kemal e, aslında kurguladığı karma ekonomi dediğimiz biraz da böyle e, yani aslında Mustafa Kemal'in modeli özel sektörün yapamadığı, ekonomik gücünün yetmediği temel ihtiyaç maddelerinin devlet tarafından kurgulanması ve hatta Mustafa Kemal, biz milletin vergileriyle bu kitleri, kamu iktisadi kuruluşlarını kuruyoruz. Bunlar özel sektör bu işi yapmaya başladıktan sonra aslında bunları sahiplerine geri de iade etmek ya da satmak lazım gibi de bir cümlesi vardır. Aslında bir çeşit Mustafa Kemal geçmişte bize bir özelleştirme modeli de sunuyor.
Devletçilikten vazgeçiyor yani.
Yani parçalara bölünerek, şimdi devletçilik, ya aslında devletçiliği iki şekilde yorumlayabiliriz. Bir, bütün mal ve hizmetlerin devlet tarafından e, üretilip karşılanması veya ihtiyaç halinde devletin gücüne ve sermayesine başvurarak özel sektör eğer bunu yapamıyorsa, o çok önemli bir ayrımdır. Bu aslında İnönü ile,
Ama o devletçilik değil tabii. Bahsettiğiniz ikinci ayrım. Devletçilik yani ekonominin her bir alanında kendini hissettiren sistem. Yani belki Mustafa Kemal için şunu söyleyebilir.
evet yani ama Mustafa Kemal'in Celal Bayar'la kurmaya çalıştı dediğim ikinci model. Yani e, özel sektörü aslında e, geliştirmek, Türkiye'de bir sermaye e, sınıfının ve e, gücünün oluşmasını sağlamak ama yok o gün, hani zaman ruhu dediniz ya, o gün bu koşullar yok zaten.
Evet.
Bunu bu geçiş sürecinde devletin olanaklarını, devletin gücünden yararlanmak. Aslında bir çeşit e, yani yani İnönü kişiliğini anlamında söylemiyorum ama o günkü hükümetin zihniyeti ve anlayışıyla Celal Bayar'ın ve Atatürk'ün bireysel olarak arzuladıklarının farklı ciddi bir farklılık da var. Ee, zaten karma ekonomi dediğimizde biraz aslında bu.
ama şöyle bir şey de evet şimdi ben
Orada e, affedersiniz
Yani
buyur, buyurun hocam.
küçük bir şey söyleyeyim, hani Atatürk'ten sonra neden İnönü tercih edildiği e, diye soru e, Sayın Vekilimiz de söyledi. E, Celal Bayar'ın bir tespiti